Edremit bölgesi aynı zamanda Türkiye'nin zeytincilik alanında en önemli bölgelerinden bir tanesi. Fakat bize bazı veriler göstermekte ki artık bu bölgede belirli şekillerde üretimle ilgili ve verimlilikle ilgili sıkıntıların olduğunu gördük. Bunun temel nedeni de aslında üretimi yapan, hasatı yapan ve bu teknolojiyi kullanan kişilerdeki sıkıntılar olduğunu gördük ki bunu en iyi giderecek olan kişiler de bu eğitimi alan çocuklarımızdı. Buradan çıkan öğrencilerimiz artık zeytinyağı fabrikalarında ya da herhangi bir fabrikada gıda teknikeri olarak da görev yapamıyor olmaları da zaten bizi bu projenin oluşturulması noktasında da biraz daha itti. Bu noktada da zeytincilikte geleceğimiz bu çocuklar hem bölgede hem de ülkemizde önderlik edecek bir proje olarak hayata geçirmiş bulunduk. Proje kapsamında kontinu sistem bir tesis kurma yoluna gittik. Amacımız butikte en kaliteli zeytinyağını üretmek. Bu noktada soğuk sıkım olarak ifade ettiğimiz en fazla yirmi sekiz dereceye yönelik ve zeytinin özelliklerini, zeytinyağının özelliklerini koruyabilen bir üretim tercih ettik ve bu noktada hem zeytinyağı, zeytin ürünleri ve sabun ürünlerine yönelik projemizi hayata geçirmeye çalıştık. Çocuklarımıza aynı zamanda temel eğitimler verdik. Özellikle satış teknikleri ve pazarlama konusundaki eksiklerini projeyle giderip kalite ile ilgili bilgiler verdik, I S O'larla ilgili bilgiler verdik ve dolayısıyla belirli bir donanım alarak da butik üretimin temel proseslerini öğrettik ve küçük bir zeytinyağı fabrikasının nasıl kurulacağı ve ihracata yönelik işlemleri nasıl yapılacaklarına dair de bu projeyle öğrencilerimize bilgiler verdik. Aslında buradan her bir çıkan zeytincilik öğrencimizin birer girişimci olarak Türk zeytincilik endüstrisine kazandıracağını düşünüyoruz.